Gerçekleştirildikten sonraki ikinci günde ilk yıkama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu son derece önemli ve sağlıklı bir şekilde yapılması gereken bir aşama. 15. yıkamaya kadar bizim size verdiğimiz losyon ve şampuanı kullanıyorsunuz. Yıkamadan önce size verdiğimiz losyonu ekili alana sürmeniz gerekiyor. Sürerken dikkat etmeniz gereken nokta asla elinizi dairesel hareketlerle ya da ileri geri oynatarak ekili bölgeye temasta bulunmuyorsunuz. Sadece elinizi olduğu noktada aşağı yukarı hareketlerle ve geriden öne doğru uyguluyorsunuz. Tüm alanın bu losyonla kapatılmış olması gerekiyor. Saç çıkardığımız alan kabul ettiğimiz donör bölgeye de bu losyonu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Donör bölgeye temasta herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. O yüzden uygulama sırasında dairesel ve yumuşak hareketler kullanabilirsiniz ve tüm donör alana losyonu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Tüm ekili alana ve donör bölgeye uygun şekilde losyonla kapattıktan sonra yarım saat bekliyorsunuz. Yarım saat losyonu beklettikten sonra yıkama aşamasına geçiyorsunuz. Öncelikle losyonu o bölgeden arındırıyorsunuz. Kullanacağınız su ılık ve aşırı sert akışta olmaması gerekiyor. Arındırma işlemini yaparken el hareketleriniz dairesel değil, yukarıdan aşağıya ve geriden öne doğru uyguluyorsunuz. Losyonu suyla arındırdıktan sonra şampuanla temizlemeye geçiyorsunuz. Şampuanı direkt ekili bölgeye dökmüyorsunuz. Avuç içinize döküp bir miktar suyla köpürttükten sonra ekili alana yine aynı el hareketleriyle geriden öne doğru uyguluyorsunuz. Köpürttüğünüz şampuanın tüm bölgeye nüfuz etmesine dikkat edin. Bu uygulamayı yaptıktan sonra yine ılık ve sert akışta olmayan suyla saçınızı duruluyorsunuz. Durulama aşamasını tamamladıktan sonra ikinci kez şampuanlama aşamasına geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde şampuanı elinizde köpürtüp önden arkaya tüm alana uyguluyorsunuz. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi donör bölgeye temasta herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. O yüzden o bölgeyi yıkarken yumuşak ve dairesel hareketler kullanarak yıkama aşamasını gerçekleştirebilirsiniz. İkinci şampuanlamadan sonra saçınızı tekrar ılık suyla duruluyorsunuz. Hiçbir alanda losyon kalmamasına dikkat ediyorsunuz. Yıkama aşamalarını tamamladıktan sonra saçınızı kurulamanız gerekiyor. Kurulamada dikkat etmeniz gereken nokta ekili alana kesinlikle sürtme, çarpma ve temas olmaması gerekiyor. Yüzünüzü ve donör bölgenizi kurularken yumuşak hareketler kullanmanız yeterli.